Be. Sonunda aldım. Gel gel gel.
Ne oldu? Ben burada odun aldım.
Avans verdin aldık ya. Yapacak bir şey. Oo gidiyor. Nereye gidiyorsun? Acele etme. Bayağı uzakta.
Oh.
Bayağı nerede biliyor musun? Ta şu taşın orada. Bak bak. Bak te orada beyazlık var ya.
Oradan çıkaralım. Ben bunu aldım şimdi. <laughs> Bu da benim olsun.
Bakayım, ha yok, gelmiş burada.
İyi iyi.
Büyük yem büyük balık. Bak büyük teke taktık, büyük mırmır geldi. Öf, sakin ol şampiyon. Gel. Gel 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 gel.
Ulan kepçeyi de İnşallah şu ölmeyecek.
Ha? Şey, kepçeyi taktıktan sonra böyle kaldırma, böyle kaldır.
Biliyorum biliyorum.
Ha.
Böyle yapacağım da şu döndü. Kepçe döndü.
Gelmiyor.
Nereye geliyor?
Gel ya.
Ulan suya atlatacak beni ya.
Ha?
Suya atlatacak beni. İstemem.
Ya çok zorluyor kendini. Şuradan kıyıya mı çıkarsam?
Bilmiyorum ki.
Gel çıkarayım ya şuradan kıyıya. Giderse de gider ya.
Dur dur şunu alırım ya.
Ha?
Gel. Lan oğlum.
Ha atla. Atla Fırat. Sen bu işi iyi yapıyorsun.
Biliyor musun?
İpten değil iğneden tut direkt.
Biliyorum ya. Kaçırmayayım da. Lan.
Mumuyla beraber gelin.
Ver bakalım. Eyvallah, teşekkür ederim. Öyle ışıkta çıkarayım. <laughs>
Hemen yapıştırıyorum.
Oo iyiymiş.
Rekor. Rekor derken yani bu gecenin Fırat.
Aa.
Dur bakalım. İp nerede?
Yeni şey ağzını.
Ha şey. Maşayla tutacağım da. Önce tutamadım. Şu işi bir türlü beceremiyorum.
Yeterince yorulmuşsundur diye düşünüyorum artık. Bundan çıkması imkansız ya.
Sarayım biraz.
Ha, biraz sar abi sana zahmet.
Tamam. Yenge mi geldi?
Ha?
Yenge gelmedi.
Güzel boy. Bir fotoğraflayalım.
Fotoğraf.
Sen bu fotoğraf işini iyi yapıyorsun Fırat.
Bir onu yapıyor.
Yok estağfurullah ya.
Ya şaka yapıyorum.
Gece modunda değil mi?
Evet. Evet. Suratından biraz aşağı indir. Ha.
Hı.
Tamam. Bir bak da yine.
Olmuştur ya.
Diğerini göster. Daha iyi.
Sen bunu zıplatarak getir. Ben kepçeyi alayım geleyim. Kamerayı da açmıştım ama.
Yapacak bir şey yok.
Dur çekeyim, yakına gelince alırım kepçeyi.
Onu çek sen.
Abi dur ver.
Takılacağım ona.
Gidiyor. Nereye gidiyor? Yine kendi mi geliyor?
Benim üstümden gel. Üstümden gel.
O taraftan mı geliyor kendi?
O tarafa gel.
Arabayı aç da kepçe yani.
Ha, açayım abi. Büyük herhalde ya.
Oo.
Oo. Yine yapıştırdın Fırat ha.
Benim şanslı mekanım burası ya.
Ha.
Kaçmazsa kepçe gelene kadar.
Geliyor geliyor kepçe. Sen boşluk verme.
Çok da büyük.
Ver. Kepçe açıktı zaten. Getir. Aha tamam.
Eyvallah, eline sağlık.
Helal be.
Güzel.
İğneden çıktı mı ya? Yok çıkmamış. Oo, iğneyi yutmuş.
Çıkmamış.
Yo, yanında. Bir daha Mustafa. Heh, şöyle. Çek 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 çek.
Maşallah. Yak ya, çok da abartılacak bir büyüklük değil.
Evet.
<laughs> Çok da gaza gelmeyelim. <laughs>
Yine öyle bir girmiş ki. Evet, şimdi nereye koyacağız?
Şimdi şöyle yapacağız. Aha.
Fotoğraf da alırız. Ama saçım.
Ya.
Eyvallah.